Evet, köyde gezinti yapıyoruz arkadaşlar. Sizler için dolaşıyoruz. Görüyorsunuz evlerimiz virane oldu. Eski evler hep. Buradan doğru mezarlığa doğru gidiyoruz. Arabayı bıraktık yolun üzerine. Hem geziyoruz hem de mezarlığa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Köy sıcak arkadaşlar. Bayağı nem yok ama bayağı sıcak. Ve kilise görüyorsunuz. Şöyle. İnternet çekmediği için canlı yayın yapamıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde video kayıt yapıp sonra sizlerle paylaşacağız. Evet, burası kilise. Defineciler sağ olsun orayı harabeye çevirmişler. Şuraya bakın. Hep çukur. Altın mı aradılar, ne aradılar? Ne ararsanız var. Böyle kestirme kestirme deneyeceğiz. Şöyle Uluşiran'a bir de buradan bakalım.